Sayın Keçiborlu halkı merhaba. Sizlerin vakfımıza bağışlamış olduğu yardımlar sonucunda bu su kuyusunun açılışını bugün gerçekleştiriyoruz. Su kuyusu yaklaşık 150 metre derinlikte olup 7 adet çeşmesiyle burada yaşayan 6000 kişilik halkın günlük temiz içilebilir suyu erişimine olanak sağlamaktadır. Gördüğünüz gibi 10 tonluk bir su rezervuarına sahiptir ve bu şekilde elektrikler kesilse dahi buradaki insanlar suya erişim sağlayabilmektedir. Elektrik pompalı olan su kuyumuz yaklaşık 25 yıl boyunca Allah'ın izniyle buraya hizmet vereceğini söyleyebiliriz. Normalde burada su kuyusu olmadığı vakitte buradaki insanlar saatlerce yürümek zorunda kalıyorlardı. Yürüyerek suya erişimi sağlıyorlardı. Fakat elhamdülillah bu kuyuyu açtık ve artık insanlar evinden çıkacak ve hemen caddenin önündeki su kuyusundan sularını alabilecektir. Allah hepinizden razı olsun.